Kortejin arkasına geçin arkadaşlar. Kortejin arkasına geçin.
Evet, polis konuşuyor. Lütfen burada bir basın açıklaması yapıp ayrılabilirsiniz.
Arkadaşlar. Evet.
Hastaneler bölgesinde trafiği kapatarak böyle bir yürüyüş yapılmasına izin vermeyeceğiz. Valinin olmuş olduğu kararı uygulayacağız. Lütfen kapıları zorlamayın.
Evet. Emniyet.
Lütfen burada bir basın açıklaması yapıp normal olarak dağılın.
Güvenlik, güvenlik güçleri.
Hastaneye gelen insanları mağdur etmenizi istemiyoruz.
Güvenlik, güvenlik güçlerine hastanede hasta giriş çıkışını engellediklerini, dolayısıyla acılara
Evet, lütfen hepinizin duyabileceği şekilde sizlere ikaz ediyorum. Valinin almış olduğu karar size tebliğ edildi. Bu noktada burada bir basın açıklaması yapabilirsiniz. Kapıyı zorlamayın. Kapıları zorlamanızı istemiyoruz. Kapıları zorlamayın. Evet, polise, polise saldıran kitleye sesleniyorum. Sizleri ikaz ediyorum.
Değerli arkadaşlarım, sevgili yoldaşlar, canlar, hevallerim. Öncelikle İstanbul Valisi'nin ve İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün sahte, ikiyüzlü, hukuksuz, keyfi tutumunu kınıyor ve kendi hukuklarına saygılarının olmadığını bir kez daha sizin huzurunuzda ifade etmek istiyorum. Sabahtan beri izliyoruz. Öyle bir hukuksuzluk var ki, aynı başbakanın söylediği gibi utanmadan sadece hepimizin yirmi üç Nisan Başbakanı dediğimiz Davutoğlu kameraların önüne çıkıp diyor ki, efendim biz hukuk devletiyiz. Suç işlenmediği sürece biz kimseyi gözaltına alamayız, tutuklayamayız. Ama biz de biliyoruz ki Biz ötekilere yönelik, bu ülkenin halklarına, emekçilerine, ezilen bütün kesimlerine yönelik, hele hele biz kesklilerin, kesklilere yönelik sahte e-maillerle, sahte ihbarlarla ve aynı zamanda makul şüphe fiiliyle defalarca gözaltına alındık, tutuklandık. Halen arkadaşlarımız tutuklu ve cezaevlerinde. Ama onların ama onların kendi elleriyle örgütleyip büyütüp aynı zamanda canlı bomba olarak Orta Doğu'dan Türkiye'nin içine getirip ve nerede olduklarını bilmelerine rağmen diyorlar ki biz onları tutuklayamayız, gözaltına alamayız. Biliyoruz siz onlarla ortaksınız. Biliyoruz bu eylemi beraber yaptınız. Biliyoruz bu katliamı beraber planlayıp hayata geçirdiniz. O yüzden diyoruz ki katil A K P hükümetidir. Katil devlettir. Aynı geçmişteki bütün katliamlar gibi.
Hırsız, katil, A K P!
O yüzden sizden korkmayacağız. Bunu hem yüksek sesle haykıracağız hem de hesabını sormaya devam edeceğiz. Bugünkü İstanbul Valisi de gösteri yürüyüş yasasını gerekçe göstermiş. Efendim bu güzergah gösteri güzergahı değilmiş. Hele bakın gerekçeye bakın. Biz gösteri filan yapmıyoruz. Biz Ankara'da bir katliamla yaşamını yitiren yüz yirmi dokuz arkadaşımızın anmasını yapıyoruz. Gösteri yapmıyoruz. Şenlik yapmıyoruz. Böylesi aymazca bir şekilde İstanbul Valisi bir karar alıyor. Diğer bir gerekçesi bizim güvenliğimizi alamamış, alamayacaklarını ifade. Sizden güvenlik tedbiri isteyen mi var? Biz kendi güvenliğimizi, zincirimizi oluşturabiliriz. Yeter ki bizden uzak durun. Yeter ki katillerinizi, katliamlar, katliamcılarınızı bizim üzerimize salmayın.
Katillerden hesabı emekçiler soracak.
Değerli, Katil devlet hesap verecek. Değerli arkadaşlar, bugün burada, bugün burada bir şey dikkatinizi çekti mi? Cumhurbaşkanı ile ilgili bir sözcü, sözcük geçtiğinde hemen ikaz ediyor. Çünkü korkuyorlar. Bizden korkuyorlar. Bizim birliğimizden, duruşumuzdan korkuyorlar. Onların savaş politikalarına karşı barış, kardeşlik, eşitlik, özgürlük talep ve duruşumuzdan korkuyorlar. Hele düşünün, bir ülkenin bütün hukuku, bütün varlık değerleri bir kişiye indirgenmiştir. Eğer bir devlet bir kişinin şahsında cisimleşmiş ve sembol olmuşsa, o devlet zaten varlığını çoktan yitirmiştir. O yüzden bunların hepsi ondan korkuyorlar. O saraydaki zattan korkuyorlar. Allah'tan korkmuyorlar ama ondan korkuyorlar. O yüzden bu anonsların sebebi odur. Biz de onlara diyoruz ki, hani mazlumdunuz, hani dindardınız, hani inançlıydınız, hani dinlere ve inançlara saygınız vardı. Ama görüyoruz ki siz dinlerden, inançlardan saygı duymuyorsunuz. Allah'tan korkmuyorsunuz. Sadece Tayyip Erdoğan'dan korkuyorsunuz. Bu da sizin dininizi, imanınızı, takiyeci iki yüzünüzü ortaya koyan en somut verilerden biridir. Değerli arkadaşlarım, acımız büyük, öfkemiz de büyük. Mücadele direnci ve azmimiz de büyüktür. Onlar, onlar şunu sanmasınlar. Eğer üç gün biz sakin ve matemetli bir şekilde hem arkadaşlarımızın cenazelerini kaldırıp, hem onları anıp, hem de kendi öfkemizi dile getiriyorsak onlardan korktuğumuzdan dolayı değildir. Arkadaşlarımıza olan saygımız ve onların mücadelelerinin anılarına bağlılığımızdan dolayıdır. Kimse bunu unutmasın ve onlar da bunu iyi bilmelidir. kırk dakika boyunca o alanda sağlıkçı arkadaşlarımızla beraber yaralı arkadaşlarımızı kendi ellerimizle ölen arkadaşlarımızın arasında biz topladık. Biz alıkoyduk. Ambulansları gelmedi. Ambulansları engellediler. Gaz bombalarıyla bize saldırıp tomalarla ambulansları engellediler. Evet, katledildik.
Veysel'imiz babasının kucağında orada katledildi. Yarım saat önce onun o gülüşü halen gözlerimizin önünde ve yüreğimizde yaşıyoruz. En küçüğümüzdü. Bütün şehitlerimizin içinde bizim barış şehidimiz olacaktır Veysel'imiz. Ama, ama vicdanını, dinini, imanını, insanlığını, bütün değerlerini yitirmiş zihniyet ve aynı zamanda bunun üzerinde siyasal cambazlığı yapan A K P ve hükümet yetkilileri bu yitirdiğimiz arkadaşlarımızın değerlerine saygı göstermiyorlar. Onlara öğreteceğiz. Bu ülkenin çocuklarının, halklarının, işçilerinin, emekçilerinin yere düşen her karanfilin değerine saygı göstereceklerdir. Bu saygıyı biz onlara öğreteceğiz. Bu öğretilerimizle beraber biz bu ülkede barışı, kardeşliği tesis edeceğiz. Biz bu ülkede eşitliği, özgürlüğü, demokrasiyi tesis edeceğiz. Bu ülkenin işçileri, emekçileri, halkları ve ezilen bütün kesimleri demokratik bir toplumu ve demokratik bir devleti inşa edeceğiz. Ve öyle bir noktaya gelecekler ki bunlar korkularından, utançlarından, suç işledikleri suçlardan burada barınamayacaklar. Kaçacaklardır. Evet. Evet, halklar kazanacak. Mevcut diktatör ve gelecekteki diktatörler de aynı geçmişteki diktatörler gibi tarihin çöp sepetine ve korkarak bu ülkeyi terk etmek zorunda kalacaklar. İnan olun, gün gelecek ki bize muhtaç kalacaklar. Bizden medet umacaklar. Ama eğer tövbe ederlerse bu ülkenin halklarına yönelik işledikleri suçların vebalini tövbe etmek suretiyle, tarihin ve yargının önüne çıkmak suretiyle kabul ederlerse belki biz bu ülkenin halkları adına onları affedebiliriz. Ama, ama kaçacaklar arkadaşlar. Kaçacaklar. Diğer diktatörler gibi. O yüzden, o yüzden bizler Bütün acılarımıza rağmen, bütün öfkemize rağmen elbette kayıplarımızın arasında hiçbir ayrım yapmıyoruz. yirmi dokuz arkadaşımız, yoldaşımız, canımız, hevalimiz hepimizindir. Ama bu katliamda kurum olarak, KESK olarak acımız iki katıdır. yirmi iki arkadaşımız yaşamını yitirdi. Dört arkadaşımızın çocukları yaşamını yitirdi. Veysel arkadaşımız İbrahim'in çocuğuydu. Hakeza Dicle ve Korkmaz ve diğer diğer yaşamını yitirenler bizim üye arkadaşlarımızın çocuklarıydı. Biz KESK olarak yirmi beş yıldır verdiğimiz sendikal hak ve özgürlükler mücadelesinde Kürt sorunun barışçıl demokratik çözümünün içeride taraflarıyla yapılması hususunda hiçbir kurum bunu ifade edemezken ifade etmiş bir kurumuz. Barışı, eşitliği, kardeşliği sadece söylemde değil, programında, ilkesinde ve mücadele hayatında bedeller ödeyerek savunan bir kurumuz. Bedelimiz fazladır, kaybımız fazladır. Bundan sonra da arkadaşlarımızın anılarının bağlılığı gereği olarak mücadelemizde onları hem yaşatacağız, hem barışa, demokrasiye, emeğe ve kardeşliğe sahip çıkacağız. Bunların bütün değer olarak hayat bulduğu eşit özgür bir Türkiye ve bir arada yaşamı tesis edeceğiz. Bu bizim yitirdiğimiz bütün arkadaşlarımıza olan bağlılık sözümüz olsun. Bu duygu ve düşüncelerle bütün arkadaşlarımı, bütün yoldaşlarımı, bütün canlarımı ve hevallerimi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Bütün yoldaşlarımızın anılarının önünde bir kez daha saygıyla eğiliyorum.
Yaşasın halkların kardeşliği! Katil devlet hesap verecek!
Katil devlet hesap verecek. Değerli arkadaşlar, değerli yoldaşlar, şimdi de Türk Tabipler Birliği adına Türk Tabipler Birliği ikinci Başkanı Raşit Türel konuşacak.
Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, acımız büyük. on Ekim'de barış için bir araya gelen, demokratik talepleri için bir araya gelen, baskı ve zulüme karşı bir araya gelen kitlelere bir katliam gerçekleştirildi. Yüzden fazla canımızı kaybettik. beş yüz civarında yaralı dostumuz var, arkadaşımız var. Biz barışı savunuyoruz. Bizler bu ülkede barış ortamının, demokratik bir ülke düzeninin tesisi için çalışıyoruz. Buna karşılık karşımızda savaşı isteyenler var. Savaş politikaları güdenler var. Bu savaş politikalarına karşı sesimizi her zaman olduğu gibi her ortamda yükseltmeye, barış taleplerimizi, eşitlik, demokratik bir ülke talebimizi savunmaya devam edeceğiz.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Değerli dostlar, kaybettiklerimizi anmak için toplandık. Fakat bu anmaya, burada yasımızı tutmaya dahi izin verilmeyen bir ortamdayız. Bir ülkede yaşıyoruz. Nasıl daha önce baskıya, zulüme karşı çıktıysak bugün burada bu baskılara karşı yasımızın yaşanmasına dahi izin vermeyen bu anlayışa, bu uygulamaya karşı sesimizi burada hep birlikte güçlü olarak yükseltiyoruz. Kaybettiğimiz canlar için başımız sağ olsun. Yaralı kardeşlerimize bir an önce sağlık diliyoruz. Savaşa karşı barışı savunmaya, eşitliği, özgürlüğü savunmaya devam edeceğiz. Türk Tabipleri Birliği adına saygıyla selamlıyorum hepinizi.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, saraydaki bilsin ve saray soytar, soytarıları da bilsin. Bizler alanlarda olmaya devam edeceğiz. Korkmayacağız. Arkadaşlarımızın, arkadaşlarımızın hayallerini gerçekleştirmek için, barış umudunu gerçekleştirmek için, barışı gerçekleştirmek için alanlarda olmaya devam edeceğiz. Arkadaşlarımız boşuna ölmedi. Bu ülkeye barış gelsin diye, bu ülkede halklar bir arada özgür, eşit bir şekilde yaşasın diye, Bu ülkede eşit bir şekilde yaşayalım diye öldük arkadaşlar. Şimdi hepinizi arkadaşlarımızın anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var akın. Güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşi zapt edeceğiz.
Anıları mücadelemizde yaşayacaktır. Halklarımız var oldukça, emekçiler var oldukça, emekçiler var oldukça arkadaşlarımız yaşamaya, mücadelemizde yaşamaya devam edecektir. Yaşatmak için alanlarda olmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, şimdi ortak basın açıklamasını, kurumlar adına ortak basın açıklamasını KESK İstanbul Eğitim Sen Yedinoğlu Şube Başkanı Emin Mehmet Emin Kırşanlıoğlu okuyacak.
Şurayı biraz açalım arkadaşlar basın için.
Arkadaşlar şu basın için şöyle biraz boşaltalım ortayı.
Üzgünüz, öfkeliyiz, yastayız ve isyandayız. Ölen arkadaşlarımızı anmak, faşist katliamı protesto etmek için bugün buradayız. on Ekim iki bin on beş günü Ankara'da emek, barış ve demokrasi mitingi için toplanmıştık. Türkiye'nin dört bir yanından gelmiştik.
Arkadaşlar, arkadaşlar basın açıklamasını dinleyelim.
Emek, barış, demokrasi taleplerimizi haykırmak için gelmiştik.
Basın açıklamasını.
İşçilerin, kamu çalışanlarının, işsizlerin, yoksulların, mağdurların sesini duyurmak için gelmiştik. Savaşa inat, barış hemen şimdi demek için gelmiştik. Aylardır kan dökenlere dur demek için gelmiştik. Savaşa karşı barışı, baskı, şiddet ve zora karşı özgürlükleri ve demokrasiyi, yoksulluğa, hırsızlığa ve sömürüye, emeğin mücadelesini hep birlikte yükseltmek için gelmiştik. Başvurusu Ankara Valiliğine yapılmış, Parantez içinde, içinde valilikçe uygun görülmüştü. Bütünüyle barışçıl bir miting için gelmiştik. Türkülerimizle, halaylarımızla, horonlarımızla, pankartlarımızla, sloganlarımızla, coşkuyla miting alanına yürüyüşümüz başlarken patlattılar bombaları. Türkiye'nin göbeğinde Ankara Garı'nın binlerce polisin gözü önünde patlattılar. Şu ana kadar belirlenebilen yüzün üzerinde kardeşimiz hayatını kaybetti. Yüzlerce kardeşimiz yaralandı. Üzgünüz, öfkeliyiz, yastayız ve isyandayız.
Katil devlet hesap verecek.
Hiç kimse bize bu katliamın faili meçhul olduğunu söylemesin. Bombaları tanıyoruz, katili tanıyoruz. on sekiz Mayıs'ta Adana'da ve Mersin'deki, beş Haziran'da Diyarbakır'daki, yirmi Temmuz'da Suruç'taki patlamalardan tanıyoruz. Aynı seriden olduğunu biliyoruz. Katilleri tanıyoruz. Katiller diktatörlük hevesleri yedi Haziran seçimlerinde kursaklarında kalanlardır.
Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek.
Katiller dört yüz vekil alamadıkları için ülkeyi iç savaşa sürükleyenlerdir. Katiller yarattıkları terör ve dehşetin korkusuyla bir Kasım seçimlerinden galip çıkmaya çalışanlardır. Katiller aylardır akrep, akreplerle, tomalarla, tanklarla, toplarla ülkeyi kan gölüne çevirenlerdir. Amaçlarını biliyoruz. Amaçları bizi korkutmak, bizi yıldırarak, bizi sindirerek on üç yıllık zulüm ve hırsızlık düzenlerini sürdürmeye çalışmaktır.
Hükümet istifa, hükümet istifa, hükümet istifa, hükümet istifa.
Amaçları Gezi isyanından bu yana diktatörlüğe karşı direnen milyonlarca yurttaşın iradesini kırmaktır. Amaçları halkın iradesine rağmen kaçak saraydaki iktidarlarını devam etmeye, ettirmeye çalıştırma, çalışmaktır.
Emek, barış ve demokrasi mitingimizin kalabulayanlara sesleniyoruz. Bütün vahşetinize, bütün şiddetinize, bütün katliamlarınıza rağmen eşit, özgür, demokratik bir ülkede bir arada yaşamı ve barışı savunmaktan vazgeçmeyeceğiz. Bizi korkutmaya, bizi yıldırmaya, bizi sindirmeye çalışanlara sesleniyoruz. Korkmayacağız, yılmayacağız, unutmayacağız, affetmeyeceğiz. Döktüğünüz kanda boğulacaksınız.
Katillerden hesabı emekçiler soracak. Katillerden hesabı emekçiler soracak. Değerli arkadaşlar, bizler alanlarda olmaya devam edeceğiz. Hesap sormaya devam edeceğiz. Valilik suç işlemektedir. Valilik demokratik hakkımızı engelleyerek suç işlemektedir. Valilik hastaneye giriş çıkışı yasaklayarak hasta haklarına, hasta haklarını ihlal ederek suç işlemektedir. Bizler alanlarda olmaya, mücadele etmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, içinde bulunduğumuz hastanenin koşullarını dikkate alarak bugünlük eylemimizi burada noktalıyoruz. Burada tamamlıyoruz. Daha sonra alanlarda, alanlarda olmaya devam edeceğiz. Mücadelemiz devam edecek. Bu burada kalmayacak. Hesabını sormaya devam edeceğiz.